Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf fizik ders kitabı sayfa yüz otuz beşteki sorularımızı cevaplayacağız. İlk sorumuz şöyle arkadaşlar. Deneyimler, deneyimlerinizi dikkate aldığınız bir tartışma ortamında basınç, basıncı oluşturan kuvvet ve yüzey alanı, cismin yere temas eden yüzeyinin alanı ile ilgili veri toplayabileceğiniz kum ve tuğlalarla yapılabilecek bir deney düzeneği kurunuz. Deneyde tuğlaların kumda batma miktarını ölçmeyi kolaylaştıracak bir kap kullanmaya özen gösteriniz. Peki şöyle diyelim arkadaşlar buna. Şeffaf bir kaba on santim kalınlığında kuru kum doldur. Yüzeyi düzelt. Aynı tuğlayı sırayla geniş yüzey üzerine, yan üzerine, dar kenar üzerine yavaşça bırak, yerleştir. Cetvelle her seferinde kumda batma derinliğini ölç. Sonuç, temas yüzeyi küçüldükçe batma miktarı artar. Yani basınç artmış demektir arkadaşlar. Evet, cevabımız böyle. Altıncı soru. Bir kap içinde yer alan üzeri düzeltilmiş kumun üstünde üstüne özdeş iki tuğlanın aynı anda ve yavaşça şekil birdeki gibi bırakıldığını düşününüz. Kum üzerine bu şekilde bırakılmaları durumunda tuğlaların batma miktarlarının ne olacağı ile ilgili hipotezler oluşturarak aşağıdaki alana yazınız. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Şekil birde sol tuğla düz yatay geniş yüzey, sağ tuğla dar kenar üstünde duruyorsa yani sol tuğla çok az batar, sağ tuğla dar yüzey yere bakan çok daha fazla batar. Sebebimiz, hipotezimiz, aynı ağırlıkta oldukları için temas yüzeyi küçük olan tuğla kuma daha fazla basınç uygular. Bu yüzden daha derine batar. Sonuç tahmini, sağdaki tuğlanın batma miktarı soldakinden açık ara fazla olur. Bazı durumlarda dar olan tamamen gömülebilir bile. Tabii ki bu duruma göre değişir. Evet, cevabımız böyle arkadaşlar. Yedinci soru. Tuğlaları yavaşça düşey doğrultuda yukarı hareket ettirerek kumun içinden çıkarınız. Tuğlaların batma sırasında oluşturduğu çukurun derinliğini cetvel yardımıyla ölçünüz ve sonuçları tabloya not alınız. Deney sonucunda tuğlaların batma miktarlarını karşılaştırınız. Peki şöyle arkadaşlar cevabımız. Tuğla A geniş yüzey, batma miktarı bir iki santim kadar. Tuğla B dar yüzey, batma miktarı üç beş santim arası arkadaşlar yaklaşık olarak. Evet, cevabımız bu şekilde.
Sıradaki sorumuz A. Tuğlaların batma miktarını etkileyen etmenleri aşağıdaki alana yazınız. Şöyle arkadaşlar cevabımız. Temas yüzey alanı alan küçüldükçe batma artar. Tuğlanın ağırlığı yani kuvvet ağırlık arttıkça batma artar. Kumun sıklık ve nem durumu ıslak veya sıkı kumda daha az batar. Evet, cevabımız bu şekilde. B sorusu. Deneyde kullanılan tuğlalar yoğunluğu daha büyük olan malzemeden yapılmış olsaydı uygulanan basınçta ne gibi değişiklikler meydana gelirdi? Aşağıdaki alana yazınız. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Ağırlık, kuvvet artardı. Temas yüzey alanı aynı kalacağından uygulanan basınç P eşittir F bölü A her iki tuğlada da artardı. Sonuç her iki tuğlada da kuma daha fazla batardı. Evet, cevabımız böyle arkadaşlar. C. Gözlemlerinize dayanarak basınca etki eden etmenlerle ilgili hangi çıkarımlara ulaşabilirsiniz? Çıkarımlarınızı aşağıdaki alana yazınız. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Aynı ağırlıkta tuğlada temas yüzeyi küçüldükçe basınç artar. Batma artar. Aynı temas alanında ağırlık yani kuvvet arttıkça basınç artar, batma artar. Basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanı formülü deneyle tamamen doğrulanmış oldu böylece. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Evet, dersimiz burada bitmiş oldu arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.